Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir konuyu, My Day, günümüz konusunu öğreneceğiz. Bir günüm konusunu öğreneceğiz. Şimdi demişiz ki what do you do in the morning? Sabahları ne yapıyorsunuz demiş. Çok net cevaplar istiyor bizden. Mesela bu arkadaşımız I wake up at 7 o'clock. Bak, wake up uyanmak demek. Ben sabah 7'de kalkarım diyor. I wash my face. Ben yüzümü yıkarım. I get dressed. Elbisemi giyinirim. I have breakfast. Kahvaltımı yaparım. I brush my teeth. Dişlerimi fırçalarım. I go to school at 8 o'clock. Bak, gördüğün gibi go gitmek, brush fırçalamak, have yapmak, yani buradaki anlamı yapmak, get giyinmek, yani buradaki anlamı giyinmek, get dressed olunca elbise giymek oluyor daha doğrusu. Get normalde almak demek. Wash yıkamak, yüzümüzü yıkamak. I wake up demiş. Burada da wake up da uyanmak anlamına geliyor. Şimdi gördüğün gibi en başa I yani ben yazdı. Sonrasında ikinci sıraya da günlük rutininde yaptığı şeylerin fiilini yazdı ve ardından da cümleyi tamamladı. I wash diye bırakmadı. I wash my face. Yüzümü yıkarım dedi. I brush diye bırakmadı. I brush my teeth. Yüzümü yıkarım, dişimi fırçalarım. Kahvaltımı yaparım. Okuluma 8'de giderim dedi. Devam ediyoruz. What do you do in the afternoon demiş. Öğleden sonra ne yaparsın demiş. Buraya baktığımızda I have lunch at school. Öğle yemeğimi yerim diyor. I meet my friends. Arkadaşlarımla buluşurum. We go to the playground. Biz çocuk parkına, oyun parkına gideriz diyor. I go shopping with my mother. Annemle alışverişe giderim diyor. Bak, annem ile alışverişe giderim. I go home. Eve gelirim, eve giderim diyor. What do you do in the evening dedi. Akşamları ne yaparsın dedi ve şimdi onların cevaplarına bakalım. I have dinner with my family. Akşam yemeğimi yerim ailem ile. Hatırlarsan burada ne demişti? I have lunch demişti. Öğle yemeğimi yerim. Burada ne demişti? I have breakfast demişti. Bak, I have breakfast, kahvaltı yaparım. I have lunch, öğle yemeği yerim. I have dinner, akşam yemeği yerim dedi ve söyledi ailesiyle yaptığını. I do my homework, ödevimi yaparım. I watch TV, televizyon izlerim. I have a shower, duş alırım. I read book, kitap okurum. I brush my teeth. Hatırlarsan burada sabahleyin de dişlerini fırçalamıştı. Burada ilk başta sabahleyin ne yaparsın dediğinde demişti ki I brush my teeth. Dişlerimi fırçalarım demişti. Şimdi akşam oldu, yine fırçalıyor. Neden? Sağlıklı yaşamak için. I brush my teeth, dişlerimi fırçalarım. I go to bed at 10 o'clock. Saat 10'da da uyumaya gidiyor. Mışıl mışıl diyoruz. Şimdi o zaman burada gerçekten gün içerisinde neler yaptığımızı öğrenmiş olduk. Bunların her birini resimli bir şekilde gördük. Gel istersen yazmamız gereken, yani o küçük kartlara yazmamız gereken kelimeleri net bir şekilde bir daha üzerinden geçelim. Get up, kalkmak. Wake up, uyanmak. Bak, yataktan kalktın, la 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 la, bu get up oluyor. Ama uyandın, yani gözlerini açtın, yani gözlerin böyle diye uyuyordun. Sonra gözlerini açtın. Bu işte tabii ki bu zzz gidiyordu. Bu wake up oluyor. Wash hands and face.
Elleri ve yüzü yıkamak, el yüz yıkamak. Brush teeth, diş fırçalamak. Have a shower, duş almak. Have breakfast, kahvaltı yapmak. Bak, have breakfast, kahvaltı yapmak. Have a lunch, öğle yemeği yemek. Have dinner da akşam yemeği yemek. Bunu az önce zaten resimlerle de gördük. Devam ediyoruz. Comb hair, saç taramak. Get dressed, giyinmek. Go to school, okula gitmek. Get on the bus, otobüse binmek. Arrive at school, okula varmak. Listen to the teacher, öğretmeni dinlemek. Have a lunch, öğle yemeği yemek dedik zaten. Play with friends, arkadaşlar oynamak. Mesela arkadaşlarımızla ne oynayabiliriz Tonguç evladım benim?
Futbol oynuyorum.
Çok güzel. Futbol oynayabiliriz, basketbol oynayabiliriz, her şey yapabiliriz. Leave school, okuldan çıkmak, yani okuldan ayrılmak. Get back home, eve geri dönmek. Do homework, ödevimizi yapmak. Have dinner, akşam yemeği yemek. Mesela akşam yemeğinde ne yiyebiliriz Tonguç evladım benim?
Pizza ve hamburger.
Aa, olmaz. Onlar zararlı. Akşam yemeğinde annemizin yaptığı güzel yemekleri. Nohut olur, kuru fasulye olur, bezelye olur, ıspanak olur. Böyle baklagillerden yememiz daha sağlıklı. Read books, kitap okumak. Watch TV, televizyon izlemek. Talk to parents, anne babayla sohbet etmek. Talk, konuşmak, sohbet etmek demek. See a movie, film izlemek. Play basketball, basketbol oynamak. Play the guitar, gitar çalmak. Go online, internete gitmek, internete giriş yapmak yani. Call friends, arkadaşları aramak. Talk to friends, arkadaşlarla konuşmak. Go to bed, yatmak. Go shopping, alışveriş yapmak.
Kafam karıştı hocam.
Hiç kafan karışmasın Tonguç'um. Esasında olay son derece basit. Adamlar bak ilk başta en başa özneyi koyuyorlar. I, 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 burada ben, ben, ben dedi. Bazen bu mesela şurada ne oldu mesela? We oldu, biz oldu mesela. Görüyor musun? We oldu. Ama özneyi en başa koyuyoruz. Koyduktan sonra sözlüğümüzü açıyoruz. Bu kelimeleri öğrendikten sonra veya sözlükten bakıp hemen ikinci sıraya yazıyoruz. I wake up, uyandım. I wash, yıkadım. I get dressed, giyindim. I have, yaptım. I brush, fırçaladım. I go, gittim. Fakat nereye gittin, nereyi fırçaladın, neyi yaptın, neyi yıkadın belli değil. İşte o zaman ekliyoruz. Diyoruz ki I wash my face, yüzümü yıkadım. I brush my teeth, dişimi fırçaladım diyoruz. Bunlar da yine yeni kelimeler. Yani İngilizce esasında en başa subject geliyor, yani özne I. Sonrasında verb geliyor, yani bu wash, wake up, have, işte brush, go gibi. Sonra object geliyor. Yani burada nesne dediğimiz şeyler. My face, benim yüzüm. My teeth, dişim. Breakfast, kahvaltı, school, okul gibi. Sonrası en sonunda place ve time, yani yer ve zaman geliyor. Bak zaman en sonunda gördüğün gibi. At 8 o'clock demiş. At 7 o'clock demiş. Burada aynı şey bak. Yine özne en başta, fiil yani yüklem, nesne, place, time. Bak I have dedi bak. Have burada. I meet, we go, I go, I go. Bunları söyledi. Sonra ardından nesnemiz geliyor. I have lunch, öğle yemeği yerim dedi. I meet my friends, arkadaşlarımla buluşurum dedi. We go to the playground. İşte çocuk parkına gideriz dedi.
I go shopping dedi. Bak, alışverişe giderim dedi. Veya buraya bakalım. Yine aynı şekilde en başta özne, yüklem, nesneler, place ve time bak. I have, I have, I do, I watch, I brush, I go. Sonra ne oldu bak? Ne yaparsın? Ödev yaparım. My homework. I bu. Do bu. Bu da object. My homework dedi, söyledi, bitti. Senin yapman gereken en önemli şey dolayısıyla Tonguç evladım benim kelime öğrenmek. Kelimeleri öğrendiğinde her şeyi zaten rahat rahat dizeceksin. En başa özneleri koyacaksın. I, you, we, they, he, she, it, Ali, Ayşe, Fatma, Zehra hiç fark etmez. Sonra fiilleri koyacaksın. Have, do, watch, read, brush, go gibi. İşte burada da kelime öğretiyoruz sana. Devam edelim. Go to bed yatmak dedik. Go shopping de alışveriş yapmak dedik. Şimdi gel bakalım, burada bazı sorularımız var, onlara bakalım. What time do you get up? Ne zaman uyanıyorsun? What time do you get up? Ne zaman kalkıyorsun? What time do you go to bed? Ne zaman yatağa gidiyorsun demiş. Şimdi bakalım. Hi Tonguch. Merhaba Tonguch. What time do you get up in the morning? Sabahleyin saat kaçta kalkıyorsun diyor.
7'de kalkıyorum.
Harikasın, mükemmel ama sen Türkçe söyledin. İngilizce söylemen lazım. Şöyle demen lazım. Hello Tina, I get up at 7 o'clock. Burada ne dedin?
7'de kalkıyorum.
Harikasın ama Türkçe dedin. 7'de kalkıyorum diye. İngilizcesi şu. I get up at 7 o'clock. Ben 7'de uyanırım demen gerekiyor. Buraya bakalım. Hello Tom, what time do you go to the bed in the evening? Ne zaman yatağa gidiyorsun akşamleyin dedi. O da cevap veriyor. Hi Mary, I go to bed at 10 o'clock. Saat 10'da yatağa gidiyorum dedi. Tabi bu sabah değil, akşam 10 olduğunu bileceğiz. Gördüğün gibi what time saat kaçta diye bir soru. Yani at 7 o'clock, at 10 o'clock, at 11 o'clock gibi cevaplar vermemiz gerekiyor. Şimdi gel istersen saatlerimize bakalım. Şimdi normal saatleri zaten sayıları bilmemiz yeterli. Sayıları bildiğimiz zaman rahat rahat onları yazabiliyoruz. Şimdi say bakalım 10'a kadar Tonguç evladım benim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Harikasın, mükemmelsin. Kolay sorularda çok başarılısın. 10'a kadar sayabiliyoruz. 11, 11, 12'de 12 zaten. Dolayısıyla sen saat 5 diyeceğin zaman it is 5 o'clock diyorsun. Saat 10 diyeceğin zaman it is 10 o'clock diyorsun. Saat 7 diyeceğin zaman it is 7 o'clock diyorsun. Saat 3 diyeceğin zaman it is 3 o'clock diyorsun. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu kadar. 11, 12 bunları bilmemiz yeterli. Şimdi gel istersen burada bir alıştırma yapalım. What time is it demiş. Burada saat 9'u gösteriyor. O zaman it is 9 o'clock dememiz yeterli. Burada ne demiş mesela? Saat 12 gösteriyor. O zaman it is 12 o'clock dememiz yeterli. Burada ne göstermiş? 6'yı göstermiş. It is 6 o'clock dememiz yeterli. Burada ne göstermiş? 2'yi göstermiş. It is 2 o'clock dememiz yeterli Tonguç evladım benim. Demek ki 1, 2, 3, 4, 5 sayıları biliyoruz. Sonra da it is nokta nokta o'clock. It is 5 o'clock. It is 10 o'clock. It is 7 o'clock. It is 3 o'clock. It is 9 o'clock şeklinde söylüyoruz.
Gelelim günlere. Let's learn demiş days of the week. Haftanın günleri. Şimdi day gün demek. Zaten bak dikkat etsen hepsi day diye bitiyor. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday diyor. Yani day, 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 day diye bitiyor. Weekday hafta içi günler, okula gittiğimiz zamanlar. Weekend de hafta sonu. Cumartesi ve pazar hafta sonu olmuş oluyor. Saturday ve Sunday hafta sonu oluyor Tonguç evladım benim. Şimdi gel bakalım burada biraz alıştırma yapalım. Hi Tonguç demiş. Hi Tonguç demiş. What do you do on Saturday? Cumartesi günü ne yapıyorsun demiş. Sen cumartesi günü ne yapıyorsun Tonguç evladım benim?
Futbol oynuyorum.
Sen de her zaman futbol oynuyorsun evladım Allah'ım. Neyse güzel, sıkıntı yok. Sen de cevap veriyorsun. Hello Tina, I play basketball on Saturday demiş. Dolayısıyla sen futbol değil ne oynuyor musun Tonguç evladım benim?
Basketbol.
Harikasın. Basketbol oynuyor musun? Bir daha ne yaptığını iyi bileceksin. Şimdi buraya bakalım. Sen bu sefer Tina'ya soruyorsun. Tina, what do you do on Sunday? Pazar günü ne yapıyorsun Tina diyor. O da diyor ki I go to guitar course at 1 p.m. Öğleden sonra 1'de gitar kursuna gidiyorum on Sunday. Pazar günü gitar kursuna gidiyorum diyor. O zaman burada Tina sana sordu. Cumartesi günü ne yapıyorsun? Sen basketbol oynadığını söyledin. Bak I play basketball. O ise pazar günü gitar kursuna gidiyormuş. I go to the guitar course diye cevap verdi. Şimdi gel bakalım buradaki alıştırmaları yapalım beraber. Look at the pictures and write. Resimlere bakın ve yazın diyor. Sizler de arkadaşlar ekranları başında soruları cevaplamaya çalışın. Demiş ki what time is it? Saat kaç diyor. Saat 1 çok basit. O zaman ne diyeceğiz? It is 1 o'clock 1. Fakat yani öğlen olduğu için it's 1 o'clock in the afternoon diye de yazalım. Veyahut da 1 p.m. de diyebilirsin. In the afternoon dediğin zaman bu gece 1 değil de öğlen 1 oldu ortaya çıkar. Şimdi buraya bakalım. What time is it demiş. Saat kaç demiş. Zaten bütün sorular aynı. What time is it? Saat kaç? What time is it? Burada bakalım saatimiz 8. Şimdi bu güneş batarken 8 olamaz. Yani belki yazın olabilir ama bu herhalde sabahleyin böyle hava güneş buradayken ki 8 söylüyor. O zaman ne diyeceğiz? It is 8 o'clock diyelim. It is 8 o'clock in the morning diyebiliriz. Sabahleyin sabah 8 şey pardon 8 diyebiliriz. Şimdi burada what time is it demiş. Bak burada 11'i gösteriyor. Bu da akşam 11 olsun. O zaman ne diyeceğiz? It is 11 11 in the ne diyelim mesela? In the night diyebiliriz. Veyahut da at the night diyebiliriz. Burada it's 11 o'clock da diyebilirsin, demeyebilirsin. Şimdi burada 4'ü göstermiş. Bu da mesela öğleden sonra 4 olsun. It is 4 o'clock, saat 4 in the afternoon. Öğleden sonra 4 şeklinde cevaplıyoruz Tonguç evladım benim. Şimdi Geldik buraya. Answer the questions demiş. Soruları cevaplayın diyor. Bakalım. What do you do in the morning? Sabahları ne yapıyorsun diyor. Sabahları yapılacak şey belli zaten. Sabahleyin ne yapıyoruz Tonguç evladım benim?
Bilmiyorum hocam.
Nasıl bilmiyorsun ya? <laughs> Sabahleyin kahvaltı yaparız. O zaman şöyle diyelim. I have breakfast. Kahvaltı yaparım. In the morning. Sabahleyin kahvaltı yaparım şeklinde cevap verebiliyoruz. Buraya bakalım. What do you do on Monday? Pazartesi günleri ne yapıyorsun diyor.
Kitap okuyorum.
Harikasın, mükemmel. Kitap okuyorsun. O zaman işte okul, kitap tabii ki evde okuyacak halin yok. Okula gitmişsindir. O zaman I go to school diyebilirsin. Veyahut da I read books diyebilirsin. Kitap okuyorum diyebilirsin. Çok güzel. Şimdi buraya bakalım. What do you do in the afternoon? Öğleden sonra ne yapıyorsun Tonguç evladım benim?
Futbol oynuyorum.
Yani gene fix tabii ki her <laughs> zaman futbol oynuyorsun. O zaman ne diyebiliriz? I play football in the afternoon diye cevap verebilirsin Tonguç evladım benim. Hatta buraya yazalım. In the afternoon. Öğleden sonra futbol oynuyorum. Mesela şöyle bakalım. What do you do on Friday? İşte cuma günü ne yapıyorsun diyor.
Eğlendim hocam.
E tabi cuma günü artık haftanın son günü olduğu için, hafta sonu geldiği için insanlar hep eğlenirler. Sen de eğlenmişsin. Ama burada bak ne yaptın demiyor. Ne yaparsın diyor. O zaman I enjoy diyebilirsin mesela. Eğlenirim diyebilirsin. I enjoy on Friday diyebilirsin. Veyahut da işte burada mesela futbol oynuyordun ya, I play football diyebilirsin. I play football ya da başka bir sporda yazabilirsin. Fark etmez. Şimdi what do you do in the evening demiş. Yani akşamleyin ne yapıyorsun diyor. Şimdi burada mesela akşam yemeği yiyebilir. O zaman ne diyelim? I have dinner with my family. With my family. Ailemle akşam yemeği yerim diyebiliriz. What do you do on Sunday? Pazar günü ne yaparsın demiş. Pazar günü tabii ki artık birazcık sevmediğimiz bir gün. Neden? Çünkü hani yarın okul açılacağı için insanın biraz morali bozuluyor. Genelde cuma çok güzel. Çünkü ertesi gün cumartesi. Cumartesi çok güzel çünkü ertesi gün pazar. Ama pazar günü insanlar genelde sevmiyorlar. Çünkü pazar günü erken yatmamız gerekiyor. Çünkü sabahleyin kaçta kalkıyoruz Tonguç evladım benim?
7'de kalkıyorum.
Evet, o yüzden pazar günü erken yatacağın için de birazcık insanın canı sıkılabiliyor. O zaman ödevlerimizi yapalım diyelim. Buraya da biraz daha hani pazar gününe yakışan bir şey koyalım. I do my homework şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi gel bakalım, bir tane testimiz var. Demiş ki look and answer. Bak ve cevapla diyor. Alice diyor ki what do you do Tonguç? Ne yapıyorsun Tonguç? Tonguç cevap veriyor. I get up early. I comb my hair. I brush my teeth. I go to bed. Şimdi burada erken kalktığını söyleyebilir miyiz Tonguç evladım benim?
Hayır öğretmenim.
Tamam, bu gitti. I comb my hair. Saçını taradığını söyleyebilir miyiz? Bu da anlamsız.
Hayır öğretmenim.
I brush my teeth. Dişlerimi fırçalıyorum diyebilir miyiz?
Evet öğretmenim.
O zaman buraya yazıyorum. I brush my teeth diye yazıyorum şöyle Tonguç evladım benim. Dişlerimi fırçalarım diyebiliriz. Zaten cevabımız da C oluyor. I go to bed. Daha yatıp yatağa gidip gitmeyeceğini bilmiyoruz. Burada sadece dişlerini fırçalıyorum. Hadi bakalım, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Görüşmek üzere.